Şarköy 59.
Bravo.
YouTube'da çıkıyor.
Merhaba, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bravo bakayım.
Teşekkürler.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kovalık tarafındayım. Sosyal tesisinden hemen orada. Diyelim az ilerisinde. Kısa bir Şarköy kesintisi yaptık öyle. Efendime söyleyeyim. Şimdi dönüşe geçtim. Yavaş yavaş Şarköy merkeze doğru. Gece yağmur yağmış ya da sabah erken saatlerde. Gördüğünüz gibi yerler ıslak. Malum hava zaten tahmin ettiğiniz gibi soğuk. Çok o kadar dondurucu soğuk olmasa da insanı üşütmeye yetiyor yani. Nasıl manzara? Şu anda bu manzaranın fotoğrafını da çekiyorum zaten. Hem video hem fotoğraf. Çok amaçlı. Orada bir kuş yatıyor ama inşallah zıplamaz bize. Şu bina geçtiğimiz aylarda satılık yazısı vardı. Demek ki satıldı. Alan kişi tadilat yapıyor. Bakın bu aşamayı bitene kadar göreceğiz. Buradan gelip geçtikçe çekerim. Burası ne kadar değişecek. Ne kadar değişecek orası. Çünkü daha önce Marmara 18-19 oralarda sıfır denize bir ev vardı. Onu çekiyordum. O da satılmıştı. Satılık yazısı vardı. Artık kim aldıysa çok güzel tadilat yaptılar. Şahane olmuş ev ya. Bayıldım. Burada Tın tın tırın, tın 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 tırın. Buldum ya, seni buldum ya. Bir daha kaybetmek elimde değil. Seni gördüm ya, seni gördüm ya. Bir daha görmemek elimde değil. Şimdi yanımda bir tek sen varsın. Her zaman, her zaman sen olacaksın. Döndüm sağıma, baktım soluma. Senden güzeline rastlayamadım. Döndüm sağıma, baktım soluma. Senden güzeline rastlayamadım. May maşallah, ey maşallah. Burası komple yosun dolmuş ya. Ey maşallah. Belediye buraya artık böyle bir traktör gönderir herhalde. Yosunları almak için. Ya şuradan aşağı inmek için yer yok mu? Oradan ben yukarı çıksam daha iyiydi ya. Oralara çekerdik. Şuradan inmek için yer var mı acaba? Şurada var galiba. Oradan ineyim. Oradan gideyim. Oh, şurada var evet. MARMARA 5. Evet. <coughs> Balkona asmışlar bile Nail Baba'yı. Yılbaşı gelmeden. Sabah sabah daha kahvaltı bile yapmadım. Çıktık öyle dolaşıyoruz.
MARMARA 8. Yazın çok güzel oluyor burası. Harika oluyor. MARMARA 8'i özleyenler. Buradan bir takipçimiz var galiba, ara sıra yorum yapıyor. Satılık daire yazıyor arkadaşlar. İlgilenen varsa baksın, bahçeli. Denize de gayet yakın mesafede. Yeşillikler içinde güzel bir yer. Yani burası da güzel bir yer. Şu köşe uzaktan da görebilirsiniz. Şöyle çekeyim. Uzaktan da görün. İlgilenen arkadaşlar varsa baksın. Bu arada bir müteahhit arkadaşım sıfır daire falan yaptı. Satılık daireleri var. Eğer sıfır daire almayı düşünen varsa içinizde yardımcı olabiliriz o konuda. Şarköy'e geldiğinizde gideriz. Daireleri görürsünüz. Fiyatı uygunsa, kafanız uyarsa yerini, daireleri beğenirseniz alabilirsiniz. Müteahhit arkadaşım, yabancı değil. Şimdiden söyleyeyim. İleriki zamanlarda öyle bir videosunu çekmeyi düşünüyorum zaten. Yapmış olduğu dairelerin görüntüsünü çekmek istiyorum. Fırsat bulduğumuz zaman gidip çekeceğiz. Bir şey diyecektim az önce de aklımdan çıktı ya. Oradan yukarı çıkayım, yok. Şeyden gideyim ya. O taraftan. MARMARA 7. Ezberlediklerim var işlerinde. MARMARA 7'nin otopark kısmı. İş yapmıştık orada, oradan biliyorum. Zaten buraları biliyorsunuz. Sabah erken çıktım çünkü numara taşıma işlemi yaptık. Vodafone kullanıyorduk. Taahhüt süresi bitti. Zaten bitmesine yakın bıktırıyorlar insanın. Günde 2 defa 3 defa telefon ediyorlar. İşte 60 liralık faturanın 80 küsur liraya çıkacak. İşte size şu kadar internet vereceğiz, bu kadar dakika vereceğiz, şunu vereceğiz, bunu vereceğiz. Vodafone ya da başka operatörler hiçbir zaman alt tarifeyi sana sunmuyor. Her zaman seni yukarı zorluyor. Biraz sana fazla internet veriyormuş gibi yapıyor. Seni yukarı zorluyor. Bir tek numarasını taşıyanlara, dışarıdan gelenlere ya da yeni at alanlara indirim yapıyor da güzel tarife veriyor. Onun dışında var olan abonesine bir şey vermiyor. Biz de bunu öğrendiğimiz için taahhüt süremiz bitmesine yakın hattımızı taşıyoruz. Turkcell'e ya da efendim söyleyeyim Telekom'a. Orada bir ay, 1,5 ay falan duruyorum. Ondan sonra tekrardan Vodafone'a geri geliyorum. Geri geldiğim zaman bu sefer daha uygun tarifeyle geri geliyorum. Bu kadar basit. Siz de bunu yapın yani. Niye boş boşuna kazıklandıracaksınız kendinizi? Az para değil. Şimdi bir ay sonra falan, bir buçuk ay sonra tekrardan geri döneceğim. Her gün internet taahhüt süremizin sonuna geldiğinizde arıyorlar. Her gün. Ellerinde bilgiler de yıllar önce ben Bursa'da yaşarken el salla, el salla. Hadi bakayım. Ondan sonra Bursa'da oturduğum zamanlardaki bilgiler, adres bilgileri o. O zamanlar Telekom kullanıyorduk. Şarköy'de TürkNet kullanıyoruz. Telekomla alakamız yok. Ama onların ellerindeki bilgiler, adres bilgileri, kayıtlar hala öyle. Nerede oturuyorum diyorum kardeşim ben. İşte Sırameşler, Bursa falan filan adres söylüyor bana. Diyorum ben diyorum Telekom kullanmıyorum. Yani bilgilerinizi güncelleyin. Zaten güncellemiş olsanız beni bir de aramanıza gerek yok. Ama ısrarla her gün değişik numaralardan bana arama geliyor. Yani ses şey de şu, ses kaydı şu. İnternet taahhüt sürenizin sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Biri tuşlayın. İşte zamlardan kurtulmak için biri tuşlayın gibi bir şey söylüyor. Etkilenmemek için diyor. Evet. Bir de aramamak için de ikiyi tuşlayın deseniz keşke. Bir de aranmak istemiyorsanız ikiyi tuşlayın deyin. En azından kendi bilgilerinizi güncellemiş olursunuz. Vatandaşı da rahatsız etmemiş olursunuz. Her gün, her gün, her gün, her gün. İnsanları bu kadar rahatsız etmenin bir anlamı yok ki.
Arada sırada buradan ekmek alıyorum. Buranın ekmeği de güzel. Biraz pahalı ama tabii o da şeyi fazla olduğu için, gramajı fazla olduğu için biraz pahalı ama güzel ekmeği. Bir önceki videomuzda deniz kenarına oturmuştum. Telefonum çaldı. Bankadan arıyorlar. Telefonunuzda virüs bulaşmış olabilir. Telefonunuza format atın gibi şeyler söylediler. Kafamı karıştırdılar. Telefona virüs nasıl bulaşır ya? Yakın zamanda ben telefona bir şey indirmedim ki zaten. Var olanları da genelde siliyorum. Telefona virüs nasıl bulaşır? Hesabınızı bloke ettik falan diyor. Telefonunuza format atın. Ondan sonra tekrardan yükleme yaparsın. Neyse. Eve gidelim de o işe bir bakalım. Telefonu format fabrika ayarlarını çevireceğiz herhalde. Onu demek istiyorum. Videoyu burada bir ara vereyim. Şurada küçük bir işim var. Onu halledelim. Yine çekim yapmaya devam edeceğiz. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Garaja doğru yaklaştık. Buradan artık eve gideriz. Bu arada bu cadde üstüne bize yakın Tahtakale açıldı. Dün sanırım oraya gittik biz. Atatürk Caddesi'nin inişte soldaki Tahtakale oraya taşınıyormuş. Bilginiz olsun. Yani Atatürk Caddesi'ne aşağı inerken sol tarafta bir Tahtakale vardı. Orası nasıl diyeyim, Onur Market'in çaprazına taşınıyor. Şimdi buradan gidersem trafik var. Aşağıdan gidersem orada da yaya trafiği fazla. Biraz şey olacak ama buradan gidelim. Buradan gidelim. Ara sokaklara kaçarız buradan.
Orada da yeşil yanar mı ben gidene kadar? Herhalde yanar ya. 32 saniye var. 32 saniyede bu arkamdaki araba sıkıntı yapacak. Yeter yola şuradan geçeyim ya. Şuradan geçeyim. Şu an asıl sıkıntı olmasın. Yaşar hayırlı işler. Dur bakayım abicim, ben bir geçeyim, sen sonra geçersin. Bakalım şu kasaba bir uğrayalım. Yaşıyor mu kasap? Kasap hayırlı işler.
Neredesin sen be?
Buradayım be. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne iş yaparsın sen ya?
Ya kış motora mı girdik?
Kış moduna girdik de bakıyorum tezgahta bir şey yok sen.
Yeni gelecek yeni.
Ne zaman gelecek?
Et arabasını bekliyorum.
At arabası mı?
Et arabası.
Ben de at arabası anladım ya.
Et arabası gelecek.
He.
İndireceğiz.
Nasıl gidiyor işler?
Kış moduna girdik işte iyi.
Girdin. Bana bu ballar hakiki mi?
Hakiki Gaziköy'den.
Gaziköy'den kimin?
Nursel'in. Hep kekik yemiş, karaçalı, ıhlamur, doğal.
Kaç? Kaç para kavanozu?
200 lira.
Kavanozu.
Tabii ayçiçek var 100 lira.
Ne bu, araba mı satıyorsun sen? 200 lira kavanozu.
Bak iki bölüm var, iki bölüm var. 100 lira, 200 lira.
4 kavanoz balığı internette 100 liraya satıyorlar ya. He?
Sen yine orada
<laughs>
şekerlenmiş yapıyor.
Azıcık sucuk kalmış. Sende bir şey kalmamış usta.
Var var.
Bitirmişsin sen. Ne oynuyorsun sen televizyonla be ya?
Var. Şimdi açma şu televizyon. Televizyon aç.
Onun son kullanma tarihi geçmiş. At yenisini al.
Bunu mu?
Tabii.
Açamıyorum daha.
Bir açabilsen neler yapacaksın da açamıyorsun işte. Neyse ben gidiyorum. Başka zaman uğrarım sana.
Yapacağım bir şey var mı?
Yok, Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Zeytinyağlarımız 120 lira.
Zeytinyağı var benim be ya. Bal ihtiyacım var da.
Ama yani kalite. Bak cam gibi.
Bal ihtiyacım var da bal, onun için sordum sana.
Var var. Böyle taze sıkım zeytinyağısı 100 lira.
Bal. Kilosu mu?
Tabii.
Ne bu be?
Birisi cam, birisi camı.
En son fiyatını sorduğumda 35 liradı kilosu. Bak en son kilosu zeytinyağı 35 lira demişlerdi. Ulan dedim 10 kilosu 350 lira.
30, 60, 90, 120.
Dedim çok para.
Yüzde 400 devalüasyon olmuş.
Zeytinyağında.
Her şeyde. Geçen sene 30 liraydı.
Çok ya.
Geçen sene kıymamız 70 liraydı. Bu sene 170 lira.
Yanına 100 lira sen yanlışlıkla koymuş olmayasın.
İşte var bir şey.
Sen sil onu.
İyi.
<laughs> 100 lirayı sil. 70'ten de devam et. Hadi hayırlı işler.
Tamam bir şey.
Balıkçıların tezgahında hamsi görüyorum sanki. Hamsi var, değişik balıklar var ama. Hamsiler çok küçük be abicim ya. Serçe parmağın kadar. Yani kafasını koparıp temizlik yapsan bir kadın balık kalacak. Onu da pişirmeye kalksan şey gibi incecik bir şey kalacak. Balık kalmayacak daha doğrusu. Baklava yapmış. Mandalinacı baklava yapmış, hayırlı işler. Kafam karıştı. Şimdi bu telefona virüs nasıl bulaşır? Bakalım eve gidelim de şu işle bir ilgilenelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Videolarımızı buraya kadar izleyip bize zaman ayırdığınız için gerçekten teşekkür ederim sizlere. Allah razı olsun. Bir küçük yorum, bir nokta dahi olsa mutlaka yapmaya çalışın. Beğenip yorum yapmanız için bizim için önemli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.